Caddeler, kurşunlar maddeler Sabır sonunda bunlar inan bana Ayrıs maddeler, çıkmayacaktım karşına Daha hayırlı saate gel Kariyerin nedeler geçer kurşun gibi kahpeler Dağımı güçlüler, kucağımı düştüler Biledim bir çağımı abiler Tırsa dönüştüler, bu sefer fırsat elinde Gölgemle yarışmıştım ben Karıştıysa gözyaşın kanına Çocukken eminim kendimden Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma Bir ton cahil kardeşim var gidersin Göt altına, sakın kilomu takma Girmeyeceksen altıma, bir ton cahil Vay kardeşim var gidersin göt altına Sürüneceksen sürün dik durmaya çalışma Sürüneceksen sürün dik durmaya çalışma Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma Bir ton cahil kardeşim var gidersin göt altına 200 zibre vurdum duvara Fark etmem 20 yıl aldı kafam bozuk bu arada Çevirdim tek ayıp üstünde onlar canım Ama annemi aramam çatsa da konuşamam Karnı çok yalanlara ama yer gibi yapar Kabalığına şikayetçi ama şartlar değil ki var Mama olmadı da beni yakan onu da yakar Bilmez maddiyat beni kurur manevi dualar Vurdum balı gibi kendimi 35'e Çalışmam ve şey. ancak renk money keşe Neler aldım bir bilsen gider gibi markete Üçlük beşlik hesap yok torpilli koy Çocuk yaşta tanıştığım Ali Efe Bir ev parası vermiştir otam ve keke 20'li yaşlarda son hatırladığım öğretmen çocuk sahibi oldu atları Ali Efe Mete Çağrı araca ne durma birçoğumuz yaralıyız Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis Günahlarım jinga gibi biriktikçe delirdim O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar Karakolda ifadeler sokuyor sokaklarda şarkılar var Yaşadıkça dahiliz bu hayat benden Çocukluktan bileğimde kelepçeler var Benim o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar Bebek her gecenin sabahında bir mahkemem var Benim gecelerim uzun bir ton sıkıntımız var bebek Çocukluktan bileğimde kelepçeler var Benim o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar Bebek her gecenin sabahında bir mahkemem var Benim gecelerim uzun bir ton sıkıntımız var bebek